Harikalar Mutfağı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere parmaklarınızı yiyeceğiniz tatta bir lezzetten bahsetmek istiyorum. Bugün ben Kayseri yağlaması yani şebit yaptım. Uzatmadan tarifine geçmek istiyorum. Öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Hamurumuzu yoğuralım. Unu yoğurma kabına alalım. Ortasına tuz, şeker, mayayı katıp ılık suyu yavaş yavaş ekleyerek hamuru yoğuralım. Bu hamuru elde edebilmek için uzunca bir süre yoğuralım. Suyu dikkatlice az az eklemek gerekiyor. Hamur kıvama gelince üzerini örtüp mayalanması için bırakıyoruz. Hamur mayalanırken soğanları, biberi minik minik doğruyoruz. Domatesleri rendeliyoruz. Kıymayı tavaya katıp yağ eklemeden altını yakıyoruz. Suyunu salıp tekrar çekince yağını ekliyoruz. Sonra soğanları ekleyip iyice kavuruyoruz. Kavrulan soğanlara biber salçasını ekleyip bir iki kez karıştırdıktan sonra biber ve rendelenen domatesleri ekleyip beş dakika piştikten sonra bir su bardağı sıcak suyu ekleyip tuzunu, karabiberini, pul biberini ekleyip kapağını kapatıyoruz. Dinlenmeye bırakıyoruz. Özleşip koyulaşmasını bekliyoruz. Bunun için on beş dakika yeterli olacaktır. Mayası gelen hamuru yirmi eşit bezeye bölüyoruz. Her birini pasta tabağından biraz daha büyük açıyoruz. Ben hamuru makinesinde yapıyorum. Siz tavada yapabilirsiniz. Pişen hamurları sofra bezine sarıyoruz. Ağzı kapalı bir kapta muhafaza edelim ki kurumasın diye. Pişirme işlemi bittikten sonra beşerli grup yapıyoruz. Geniş, yayvan bir tabağa en alta yufka gelecek şekilde, daha sonra üzerlerine kıymalı sostan ekliyoruz. Daha sonra yufkayı ekliyoruz. Resimde benim dizdiğim gibi. Sonra dört parçaya bölüyoruz. Üzerine hazırladığımız sarımsaklı yoğurttan gezdiriyoruz. Sarımsaklı yoğurt tercihe bağlı arkadaşlar. Siz sade yoğurt da kullanabilirsiniz. Yoğurtsuz da tüketebilirsiniz. Sıcak sıcak servis yapıyoruz. Afiyet olsun. Ben bu yemek için yufkalarını pişirdikten sonra sofraya sarıp kapalı bir kapta saklıyorum. Önemli olan kıymanın sıcak olması. Kıymayı da pişiriyorum. Yemek zamanı kıymayı ısıtıp servise hazırlıyorum. Çok ama çok lezzetli oluyor.
Size püf noktalarından da bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Kayseri yağlamasının sıcak ve taze servis edilmesi çok önemlidir. Servisten çok önce kıymayla buluşan ekmekler çok yumuşar. Siz bu durumu yaşamamak için ekmekleri ve önceden hazırlayıp servis öncesi sadece kıymalı harcı ısıtıp ekmeklerle buluşturabilirsiniz. Hamurun mayalanması için yirmi dakika yeterli olacaktır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sağlıklı mutlu günler dilerim.